<clears throat> Arkadaşlar bugün on dokuz bin puanımız var rustchance'te. Onu açacağız. Dur, önce şu üç sentini alayım abi. Alamadım. Neyse, sıkıntı yok. Evet, bir tane büyük açalım. Hadi oğlum. Bir üç dolar civarı bir item verse süper olur arkadaşlar. Ama gelip de bunu verirsen ben sana söylerim. Yani <clears throat> iki büyük açacağız, gerisini küçük açacağız. Artık büyük bir şey var. Abi şaka mı ya? Bir tane daha büyük açasım var. Hmm. İçinde yani nothing var. Bundan en üç item beş cent çıkabiliyor. Bir tane daha açsam sekiz bin, on bin yapıyor. <clears throat> üç bin kalıyor. üç binde de çok fazla açamız. Küçüğünden açalım abi birkaç tane. Yani şerefsizlik yaptı büyük kasa. Hmm, mesela bunda yetmiş yedi sent alabilirsin. Ama onda otuz sent aldı mesela, saçmalık. Bundan da büyük ihtimalle nothing çıkacaktı. Aynen öyle. Yine nothing. Çok güzelsin rustchance be. Çok iyisin. Ama elbet elbet bir tane bir dolara vuracak abi yani. Hadi abisi ver şu, bak ne bileyim şu kask var ya. Aha. Aa, çok yakındı ya. Çok yakındı arkadaşlar. Abi. Hadi oğlum be, ver artık be. Hadi oğlum, o kaskı istiyorum ben. Aha, yine abi, yine çok yakındı. Tamam güzel abi, fırın yani şey bir dolar çıktı. Aa, yine nothing çıktı. Oy, elli dolar yerse var ya beyler, zenginiz ha. elli dolar yerse zengin oluruz. Hmm, bakalım bakalım bir sent geldi. Yani bir sent mi kardeşim ya? Yani bir sent yerine nothing verse daha iyi benim için. Bir sent mi? Şaka mı yapıyor? Aha, ha, yine bir yetmiş yedi alsa güzel olurdu. Bu arada son sandığımız sanırım. Evet, ee, yani yani şunu versen ne olur kardeşim? Açamıyoruz. Son sandığımızda açtık arkadaşlar. Yani on bir K'ya bir altmış üç vermesi ne bileyim. Evet beyler, biliyorsunuz siz de siz de eğer ki ücretsiz oynamak istiyorsanız bu seride rustchance yazın abi, tamam mı? Buraya gelin, şuraya make a money yazın abi.
Buna bastığınız anda eğer ki Rust'ınız varsa e, ve şey hesabınızın da gizliliği açık olması gerekiyor. Bastığınız anda elli sent alırsınız. Benim bir altmış üçüm var mesela, sizde elli sent olur. Buradan katlarsınız beyler. Birazdan göstereyim eğer katlarsam. Buradan direkt item de çekebilirsiniz. İstediğiniz bir itemi elli centlik yani direkt çekebilirsiniz. Veyahut da katlayıp istediğiniz kadar katlayıp da çekebilirsiniz. Ve ayrıca e, Christmas Event var beyler. Mesela burada e, her oynadığınız, mesela on sent oynadım, on puan kazanıyorum. Puanları bu şekilde biriktiriyorsunuz. Sonra mesela şuradan Steam gruplarına katılarak üç yüz puan alabilirsiniz. Bu tek seferlik. Discord'a kadar üç yüz puan alabilirsiniz. Bir de günlük leveliniz neyse sitedeki level, mesela ben yirmi sekiz levelim, dört yüz yirmi alıyorum. Günlük alıp bir tane küçük açıyordum. <clears throat> Yani bu arada kodu kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Kod make money. Şimdi beyler bir sarı spam yapabilir.
Salak salak konuşma be!
Altın, hmm, kırmızı.
Ya oynamayacağım abi. Yani site kırmızı oyna diyor aslında şu an. Mantıken kırmızı tren var. Ama bu tren bozulabilir.
Salak salak konuşma be!
Hop. Ah, sarı verse çok güzel olurdu. Hmm, şimdi abi sarıya on üç sent oynayacağım. yirmi sente buraya oynayacağım abi. Hatta yirmi beş mi oynasam? Yetişemedim. Hadi oğlum be, sarı sarı sarı. Ah. Bir seksen olduk. Abi sarı verecek bu ya. Yani birazcık sarı spamlayalım. Bu arada bu event saat ikide şey oluyor arkadaşlar. Saat ikide sıfırlanıyor. Yani yarın mesela şu sandık. Hadi oğlum bu arada sarı. Ah, otuz beş sent. Yani şu sandığın puanı açtığın sandığınız saat gece ikide sıfırlanıyor. Ee, şey oluyor, en baştaki haline dönüyor. Hatırlamıyorum ne kadar olduğunu. Korktum ya, balansın sıfır dedi falan. Allah'tan da sarı vermedi. Abi sarıya on sent oynayacağım. on beş sent de kırmızı oynayacağım. Rainbow'a benziyor. Bunu da bilemezsek e, büyük oynamaya başlayacağız. Ama bir sarı ver artık be. Tamam, kırmızı verdi, güzel. Ama sarı vermem gerekiyor. yirmi sent oynuyorum abi. Sarıya. otuz sent de buraya oynuyorum.
Sarı gibi be. Allah sarı istedim. Aslında o beş sent atacaktım ama. Ya hayır ya. Kırmızı ne ya? elli sent gitti abi. Orada kreş de var burada. Mayın tarlası da var arkadaşlar. İstediğinizi oynarsınız. Hmm. yirmi sent oynuyorum. yirmi atamadım. yirmi beş de buraya atacaktım ama. Hadi oğlum sarı sarı sarı.
Nice.
Evet arkadaşlar gördünüz, iki seksen vurduk abi sarıdan. Belki double yapabilir. Bir yirmi sent daha atıyorum. Ve hmm, altmış sent oynasam. Yok elli sent oynayalım. Yok kırk sent oynayalım. Paramız üçte kalsın. Bir sarı daha vurursak efsane olur be. Hadi oğlum. Yok. Ama kırmızı ya. Neyse Allah'tan elli veya altmış oynamamıştım. yirmi sent bir daha atıyorum ve seksen sentte mavi atsam mı? Hmm. Atıyorum abi. on, on sent daha attım buraya. Ve mavi ver. Hayır kırmızı verme artık. Kırmızı verme. Hmm. Abi artık mavi ver ya. elli altmış sent buraya. Şu an çok düştük. Hadi oğlum. Mavi ver artık kardeşim. Ya abi şaka mı? Bir bana şaka desin lütfen yine. Arkadaşlar ya Herrom ya Merro. seksen sent buraya. beş sent daha sarıya attım. Hadi oğlum be, hadi oğlum be. Hadi oğlum mavi ver artık bak. Dur dur. Tamam güzel güzel güzel. Hmm, şimdi otuz beş sent buraya abi. yirmi sent buraya. on sent daha buraya. Artık bir mavi spamlı da görelim ya. Şu chat bir görsün ya. Hadi oğlum. Aa sarı. Sarı. Bir sarı daha vurduk arkadaşlar. üç seksene yeni çıktı. Abi bir şey diyeyim mi? Bu el yine sarı. Yine sarı abi. Ve altmış altmış sent de buraya atıyorum. Bir dolar oynadık. Hadi oğlum be. Hadi oğlum bir sarı daha, bir sarı daha. Tamam olsun, mavi de güzel, mavi de güzel. Hmm, abi sarıya spamlayacağım ben.
Arkadaşlar bu arada kodu kullanmayı unutmayın. Buraya gelip make a money yazarsanız açıklamada vereceğim. elli cent alırsınız. Siz de oynarsınız bu şekilde. Hadi oğlum. Hmm, yani kırmızı verdi. Hmm, kaçıncı oyun bu? yirmi dört, beş yüz yirmi dört. Yani sarıya ufak oynayacağım. yirmi cent de buraya oynayacağım. Normalde mavi atardım ama işte sürekli kırmızı veriyor abi. Yani gördüğünüz gibi bilmiyorum niye böyle yapıyor ama kırmızı verdiği için kırmızı atıyorum. Hmm. otuz yedi elli altı. Hmm. Yani yine sarı verecek gibi bu arada. elli cent de buraya atıyorum abi. Maviye attım elli cent de. Hadi oğlum be, inşallah inşallah şu ikisinden birini ver abi, mavi ver. Ya abi verme şu kırmızıyı artık. yetmiş cent daha zarara girdik. Hmm. Hala kırmızı veriyor yalnız ya, şaka gibi. Hmm, ne yapsam, ne kadar oynasam ki? kırk beş cent oynasam. Oy, on altı dolar attı adam. Oo. on altı dolar gitti adamın. Lan var ya. Yani ama adam da yanlış yaptı kardeşim. on altı dolar atarsam vermez. Ya mesela yine vermeyecek. Ben yirmi beş cent bahsi büyüttü. Ben de sarıya attım. yirmi beş cent oraya atayım. otuz cent olsun, beş cent kar. Gelirse tabi. Ama ne gelmedi. Allah Allah. otuz elli beş cent gitti. Kaçıncı ticket? yirmi sekiz. Hmm. Anlaşılan sarı vermeyecek ya. Hmm, abi bu el, bu el kesinlikle mavi ya. Kesinlikle mavi. Hadi oğlum, hadi oğlum mavi. Abi bu nasıl olabiliyor? altı, yedi, sekiz. seksen cent daha gitti. Hmm. beş cent daha atayım mı? Yani atmayacağım. Mavi atacağım da abi sürekli kırmızı veriyor. Bak işte. Neyse birazcık crash oynayayım. on cent on iki x yazdım. Yani şuraya da bir on cent atayım. on beş, yirmi beş cent de mavi atayım.
Ama kanka artık ya hala kırmızı veriyor, şaka gibi. Oo, patlamış. Hala kırmızı veriyor ya. Allah Allah. yirmi sent buraya. bir dolar arkadaşlar, bir dolara basacağım. bir dolar bastım abi. O adam on dokuz dolar kırmızıya bastı. Hadi oğlum be, hadi oğlum be. Ya abi şaka mı? Amına koyayım, şaka mı bu? Abi kırmızı veriyor. Ya yirmi beş sentim kaldı ya, şaka gibi. Abi on sekiz dolar attım. yirmi sent attım. Al işte. <laughs> Beyler scam bu arada, scamlendik. Puanımız yine altı yüz olmuş. Yarın yine kasa açalım. Ee, arkadaşlar kodu kullanmayı unutmayın. Kod MAKEAMONEY. Eğer bu kod olmuyorsa şey kullanın. FRIEND kodu veya free case kodunu da kullanabilirsiniz. Açıklama kısmına yazacağım zaten. Yani salak gibi oynadık mesela iki seksene ne aldık? Görüyorsunuz mesela şunu alabildik. Alabildik. Yani salaklık ettik birazcık. Ama sitede yani kırmızı spamladığı için yani sitenin de hileli var yani hileli yani site. Benim anlamadığım da o adam kırmızı atıp aldı yani, bilmiyorum yani. Bak şimdi, şimdi mavi vermeye başladı. Şaka gibi. Şu üç sent oynayalım bakalım. Bu arada sarı verirse ağlarım, içimden sarı geçti. Sarı verirse ağlarım abi. Ah nice. Yine kırmızı verdi yani. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenmeyi unutmayın. Güle güle, bay bay.
Hi. Okay.